Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın kızlarıma.
Ay ben
Bugün biz, hadi söyle, nereye gidiyoruz?
hayvanat bahçesine.
Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Orada kocaman fil, zürafa, timsah, yılan, balık var mı?
Yılan, balık.
Dünya ağlama. Dünya çok üzgün. <laughs> Ama şimdi hayvanları görünce mutlu olacak. Dünya. Hava o kadar güzel ki çok kalabalık. Biz de anca gelebildik. Çok trafik vardı. İnci Sare neredesin?
Bir saat durabileceğiz.
Çok kalabalık. Evet, 1 saat 15 dakika durabileceğiz. Çünkü kapanış 5 çeyrek. Biz anca 4'te gelebildik. Dondurma olmaz bu havada. Şimdi bakalım neler göreceğiz ilk. Ya gördün mü?
Orada tavus kuşu bu.
Evet.
Arkadaşlar kapibara.
Orada kapibaralar varmış. Gel bakalım bulabileceğiz mi kapibaraları? Çık sen de yukarıya. Çık çık çık.
Yok burada.
Neredeler? Yoklar bak Dünya. Yoklar gene.
Anne kapibara gördün mü?
Öyle yazıyor ama yok. Oo, ilerideymiş. Gel İnci Sare kaybolmasın ha.
İleriye bakalım anne, göremiyorum ama. Anne merak ettim, ileride de göremedim.
Tamam bakacağız aşkım. Gördün mü?
Kapibara.
Kapibara nasıl bakıyor? <laughs>
Kapibara.
Ay. Dünya gördü.
Arkadaşlar.
Bak geliyor geliyor. Dünya gördün mü?
Kapibara. Anne ama çıkmayın diyor.
Tabii bak burada da var, su içiyor biri de bak su içiyorlar.
Orada da.
Gel gel gel. <laughs> Gel gel gel. Annem zebralar orada bak, zürafalara. Deve kuşu da onlarla birlikte. İnci Sare gördün mü?
Evet, zürafa.
Zebra. Zebra.
Anne.
Dolaşalım mı biraz daha o tarafa? <laughs> İnci Sare bekle. Zebra. İnci kon bekle.
Gördün mü İnci Sare?
Abla. Anne aslına git. Burada bir şey yok.
Evet, aslanlar nerede?
Anne burada yok. Kaplan. Bak. Anne burada sadece kaplan var.
İnci Sare yoruldu. Karnı aç, koş. Ama biz şimdi yılanları görmeye gidiyoruz. Onu da görürsek çıkacağız. Değil mi? Neredesin? Hadi gel. Açım aç. Yemek yemeye gideceğiz. Ama bir gelmişken yılanları da görelim istiyoruz. Çok uzak gösteriyor. Bir tabela bulduk. Mesafemiz, yürüme mesafesi çok uzak. Bakalım, bakacağız. İnci koşuyor. <laughs> İnci ters ters koşuyor. Aa, ne güzel çıkıyor. <laughs>
Arkadaşlar sanki o tarafa koşuyormuşum gibi.
Yürüyoruz. Bakalım inşallah hemen varırız. Yılanları da ay görürüz. Çünkü çok geç kaldık.
Aa, arı.
Hava bugün İzmir'de efsane güzel.
Anne.
Ay kelebek. Arı değil.
Evet.
Hava bugün İzmir'de çok güzel. O yüzden çok kalabalıktı. Çok trafik vardı.
Merhaba.
Hadi bakalım yılanları görmeye. <laughs>
Buraya getir abi. Allah belanı versin. Buraya getir abla, daha yakınlar diyecektim de.
Bak. Nasıl geliyorlar. Ay ben bunu ters mi tutuyorum şu an? Bak.
Evet.
Dünya gördünüz mü?
Ay yavrusu. Bak yavrusu.
Yavrusu da var bak. Aa, çok güzel oldu.
Bu büyük olan. Bunlar herhalde yavru.
Bu erkek galiba.
Evet.
<laughs> Boynuzuna bak.
Bak şurada da var. Anne. Anne.
Ay yavrusu da var annem.
Anne.
Efendim.
Şu boynuzlu olanlar
Ay düşüyordum.
Bak bak, asıl yavru yavru burada bak.
erkek herhalde. Nerede?
Bekle, gelecek şimdi bak.
Ay
Zebralar, bak zürafalar da geliyor. Gelin gelin.
Buradayız. Ay anne, buradaki zürafa şaşkın bakıyor.
Gelin. <laughs> Şaşırmış ha. Lamalara geldik bak. Yavru lamalar. Bir de öbürleri midilli miydi? Ne?
Evet.
Gözükmüyor ki tam. Bak. İnci Sare bak nasıl yemek yiyorlar. <laughs> Değiller. <laughs> Bak nasıl yürüyorlar dünya bak. <laughs> Ba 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 ba. <laughs> Çok güzel. Annen bilse de söylese.
Bak ne yazıyordu?
Ay, bulanık göz çıkarıyor.